Merhaba arkadaşlar, htaccess ile sayfamızı düzenlemeye devam ediyoruz. Şimdi burada profil kısmına kadar olan kısmı siliyorum. Ardından benim şu kısmı da siliyorum. Buraya artık slash koyacağım. Session'la MD5 ID'sini yollayacağım. Yani ben kullanıcının işte ID'sini yolluyorum ve buraya ne diyeceğim? Nokta HTML. Çünkü iki tane değer gönderiyorum. Bir profil, bir de değer. Başka ne var? Burada bir şey yok. Öncelikle ana sayfayı bir kontrol edelim. Login'i yaptık. Burayı yaptık. Ardından şunu da silelim. İletişim.php ne olacak? İletişim.html şekline dönüştü. Başka burada yapabileceğimiz ekstra bir şey yok gibi. Şimdi arkadaşlar ana sayfa PHP'ye geçelim. Burada bunu düzelttik. Bütün linklerimizi şu şekilde düzeltelim. Href taglerini arayalım tek tek. Burada bir sıkıntı yok. Find next, find next. Şurada var mı? Var. Yokmuş, pardon. Find next dedik. Başka. Burada var mı? Yok. Ana sayfa. Zaten ana sayfadaki olay şuydu. Onu da hallettik. Burada gözümüzden kaçan varsa sonra tekrar ekleriz. Sonra başka sayfalarımızın içinden aramaya gelelim. Sırayla gidelim. Burada ne geliyordu bize aramaya? Biz kelimemizi yolluyorduk. Kelime geldi. Olaylar işlendi. Bizim burada kullandığımız bir şey var mı? Heh. Kelimeyi yaptık. Ardından şurası. Buraya kadar olan kısmı siliyoruz yine klasik. Şurayı da siliyoruz ve slash'ımızı koyduk. İçerik ID gitti. Nokta HTML dedik. Çünkü iki değer gidiyor. Başka ne var? Burada yok. Ardından bir sonrakine geçelim. Detay PHP'ye. Şimdi burayı baştan sona biraz bakmamız lazım. Detay PHP'yi açalım bir isterseniz şuradan. Gelelim ana sayfa. Bir şuna gidelim. Mesela burada tıklayabileceğim ne var? Bu var. Buna tıkladığımda herhangi bir şey oluyor mu? Tıkladığımızda aynı sayfaya tekrar gelsin. Daha sonra belki buraya link koyabiliriz. Bakın resimler gelmemiş. Resimleri yapabiliriz. Nasıldı? Resim diyelim. Mutlaka çıkar dedim mi? Çıkmadı. Image tagini arayalım. Buldum. Bu değil. Bakalım. Evet. Üye resimleri URL demişiz. Bunu da nokta HTML diyeceğiz ve bunu çağırırken sanırım hata oluşmuş.
Sorgusuna bakalım o zaman. Sorgu şurada geliyor. Burada bütün bilgileri gelmiyor. Bakın ad soyad ad gitmiş. O zaman şurada bizim bir hatamız var. Burada içerik ID'yi çekememişiz demek ki. Y'nin içerik ID'si. Yorumlardaki içerik ID, içerik sonuç, yorum içerik ID. Burada içerik sonuç, içerik ID'yi çektik diyoruz sözde. Şöyle yapalım. Nokta. Şunu da şöyle nokta. Pardon, slash oldu. Çift tırnak. Bunu da çift tırnak çevirelim. Bakalım şimdi olacak mı? Şuraya gelelim ana sayfaya. Tıkladım. Bu derse hiç yorum yapılmamış deniliyor. Bakalım yorum yapılmamış mı? Sitenin içindeyim. Oturum aç. Git dedik. Sitenin içinde. Yorumlar burada. İçerik ID'de 5 tane yorum bulunmakta. Neden alamadık? Şöyle. Şunları geri silelim, olmadı. Delete. Bu şekilde. Sayfamızı tekrar bir yenileyelim. Burada bakın arkadaşlar, yorumlar geliyor ama şeyler gelmiyor. Bunun nedeni şurada Y'nin içindeki içerik ID, üyeler, üye ID, yorumlar, Y, üyeler, U, yorumlardaki içerik ID'yi burayı bir silelim. Mesela 1 yazalım. Şöyle. İçerik ID'si pardon. Şuraya gelelim. İçerik ID'si 1 olan üye ID'si 1'miş. Siteye geldik. Üyeler, üye ID'si 1 var mı bize? Tabii ki arkadaşlar gelmez. Çünkü bizde üye ID'si 1 olan yok. Ben bunu orada 15'i çevireyim. Hatta burayı 1 yapalım. Bakın bu sefer gelecek. Şuradaki kodumuzu da düzeltelim. Bir daha silelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Buna uygun. Gördüğünüz gibi geldi. Resim gelmedi sadece. Onda da büyük ihtimal şurada bakalım ne olarak geliyor.
Nokta JPEG. HTML koyduğum için gelmedi. Koymamam gerekiyor. Onu da silelim. Sayfamızı yeniledik. Bakın geldi. Bu şekilde oluşturmuş olduk. Burada bir sıkıntımız yok. Yorum eklemek için buraya tıklamamız lazım. Yani üye olmamız lazım. Sadece şurada post değerlerini düzgün bırakmamız lazım. Bakalım. Burada da sıkıntı yok. Burası da tamamdır. Arkadaşlar bundan sonraki kısımlar da bu şekilde olacak. Yani hani 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde anlatılması kolay bir şey bu konu zaten. Hani diğer örneğin işte hangi sayfalar var bakalım. İşte site var, profil, logo, logout, login gibi kısımları da siz bu şekilde güncelleyip değiştirebilirsiniz. Bu dersimiz arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki dersimizde iletişim sayfası ile ilgili kısmı yapacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.